Evet arkadaşlar, üçüncü ve final bölümü diyeceğimiz kupenin, kabriyonun, değil mi? Kupe kabriyo ikisi de C ile başlıyor kanki.
Kablo.
Ee,
Şöyle yapalım, anlasın arkadaşlar. Evet, kabloyu görüyorlar.
evet. Açılış videomuzu hadi yapalım. Şimdi bu videomuzda abi çok şeyimiz var. Detay işi esas bak burada giriyor devreye. Niye biliyor musun? Bunun e, güneşliklerinin şeyleri kırıktı. Arkadaş getirmişti yanında. Siyaha boyayacağız onları. Bir. İkincisi bunun şu şeyleri var. Çamurluğu biraz dışarı alacağız. Hani büyük lastik takıldığı zaman. Onları İbrahim göstermişti bana. Ki bak panjurun önü çok hoş değil. Onu bir elden geçirmek lazım. Üç. Evet bak burada. Kapak. Yani lacivert, buradan bakıyorum lacivert, buradan bakıyorum başka renk.
Başka rengi evet. <laughs>
Bu çamurlukları dışarı alacağımız malzeme bu.
Panzuma mı? Ha.
Ee, hemen şuralara geliyor olması lazım. Şöyle, elimi fazla bükemiyorum, kusura bakmayın. Ondan sonra hadi bunu yaparken bari e, iki yüz bir kasanın Cosworth tamponunu ya da Evo bir tamponunu takabilirsiniz.
<laughs> Belki değişik bir şey olur diyorsun ha. Bunları da göstermiş olalım.
Ee, kapımız burada. İşte far camlarımız temizlenecek. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Evet camlarımız, arka stop camlarımız.
Ya. Abi bu arka stoplar bu araba için değil. Onu bir konuşacağım sahibiyle. Çünkü bu araba makyajsız kasa abi. Bu makyajlı.
Evet.
Sinyalleri zaten yolda uçmuştu, onu söyledim. Orijinal mi takalım yoksa o gelirken getirir mi diye. Bak far taslarının içi rezil durumda.
Evet.
Onların hepsini sen bir elden geçireceksin abi.
Tamam.
Cilalayacağız, parlatacağız, restorasyon yapacağız. Ya bu ne güzel duruyor bunun rengi be. Vallahi güzel duruyor. Ondan sonra detaylar detaylar aman abi. Bu gösterge değişiyor abi. İçeride benim gösterge aldım ben buna. Paspaslarımız burada. Buna bir paspas takımı yaptırın demişti. Güzel. Mavi paspas takımı. Ertuğrul'la konuşalım. Ee, bunun direksiyonu A M G geliyor.
G.
Mavi airbag alacağız ona. Direksiyon da mavi oluyor. Derisi merisi falan. Ondan sonra abi bak bu buraları kapatmadan güzel bir tem- temizlememiz lazım.
Pırıl pırıl.
Döşemelerini sıfır yaptırdık zaten. Döşemelerini takacağız. Bunların kılıf halinde gelmişti.
Kafalıklar.
Ee, şeylerimi değiştir demişti arabanın sahibi. Hmm, kolonlarımı güzel hazır buralara sökükken düzgün kolon takalım bu arabaya. Hem öne hem arkaya. Ondan sonra ne yapalım abi başka?
Ne yapalım? Bak şurada vida izleri var.
Ne yapalım?
Bir şey takmışlardı oraya. Onu çıkarttık, attık. Ee, Mehmet Ali'lik iş var bu arabada.
Mehmet Ali Dikiş torpido boyama olarak mı?
Yani torpidonun geneli boyanmayacak da <clears throat> o e, böyle bir bozuk paralık gibi bir şey vardı. Ticari taksi şeysi gibi. Ondan sonra nasıl?
Torpidoyu da boyayabiliriz aslında. Torpidoyu boyayabiliriz.
Tamam abi, torpidoyu boy boyatırız. Ama torpidonun boyanmaya ihtiyacı yok abi. Ama şeylerin ihtiyacı var mesela bak.
Yani canlılık açısından
Şu, şu hoparlör kapakları bilmem neleri kötü durumda. Onları bir boyatırız. Ee, işte şu aralıklar boyanacak. Şu şeyden aranacak. Ee, başka efendime söyleyeyim başka.
cam filmler.
Başka başka başka. Arabanın ağır işini yaparken yani bu içini temizliğe temizliğe takarsak böyle yıkık bir vaziyette olmaz. Yani sevdiğim operasyon temiz operasyon. Restorasyon demek ne demek abi?
Detay temizliği.
Detay yani. İşin detayına girdiğimiz zaman detay. Başkanım <clears throat> bak buraya daha önceden silikon operasyon yapmışlar. Al. Gördün mü? Tam şuraya abi. Bu arabaların bu şeyleri sıkıntılı. Arkadaşlar benim de var ya aynısından. Yani ben de muzdaribim. Benim iki tane güneşliğimin aynası kırık. O ortadaki ee, ışıklandırma şeyim kırık. Şu e, alın şeyi var ya şu, şu parça.
Evet.
Onun sağ tarafındakinde yıpranma var. Var oğlu var.
Gösterelim.
Bulamıyoruz. Buluyoruz, çok pahalı.
Belki bulan arkadaş olur.
Kıyamıyoruz. Yani zoruma gidiyor o kadar para vermek.
Böylelikle bilgi vermiş olalım.
Ama her şey pahalandı abi, yapacak bir şey yok. Ondan sonra jantlarını göndereceğiz. Kenarlar polisaj, ortalar boya olacak. Bu jantlar da kıymetli jant, iki parça jant.
Hmm, Eser'le beraber gönderelim o zaman. İki takım.
Ondan sonra
Evet, kabriyomuzun ön far camları havuzda ilaca yatırdık. Yılların bütün pisliğini, aralarda kalmış pislikler de dahil, hepsini pırıl pırıl temizledik. Şimdi güzel bir durulayacağız bunu. İnşallah bize yakışır, kabriyoya yakışır bir şekilde teslim edeceğiz.
Usta kolay gelsin.
Sağ olasın Ferhat.
Malları takıyorsun herhalde Ercüment abi.
Evet, evet. Mağanlarımızı takalım artık kabriyomuzun. Evet, abi. Böyle gösterelim. Direksiyonumuz da yeni geldi. Onu şu anda getirmedim buraya. Buraya taktım. Şimdi ortaya takıyorum. Yavaş yavaş devam ediyor. Şurada vidalar var, onu takacağım şimdi. Güzel oluyor, güzel oluyor.
Evet, bence de güzel oluyor abi.
Evet. Şimdi bak. Beni çağırdı, dedi ki sağ taraftan havlu çıktı. Göster abi havluyu. Sağ taraftaki havluyu göster.
Sağ taraftaki havlumuz.
Evet.
Şöyle bir <laughs> bunu yapan izliyorsa
Şöyle bir e, oramako buramako.
bravo. Havalandırmanın içinde
Havalandırmanın içinden çıkan. Yani bu oradan acaba bu soğuk sıcak muhabbeti var ya. <laughs> Ondan mı etkilendi?
yani niye yapmışlar bilmiyorum ama sağ tarafı komple.
Burayı da açınca buradan değişik bir şey çıktı.
Burada da e, şu üst taraf tesisatın
Tesisat yapmış abiler.
bir eklentisi var.
Ne yazıyor orada?
Infinity mi?
Hiroşima.
Hero, hero, hero,
Orada da havlu var.
yapmışlar. Burada da bir havlu var ama sen bunu da çıkartalım. Bu taraftan alabiliyor musun Ferdi? Görebiliyor musun?
Tabii. Kafayı da alalım.
Hop. Çek çek çek. Ama havlular temiz ha.
Temiz mi diyorsun?
Fazla kullanılmamış.
Ne, ne düz avlusu abi herhalde.
Japonca. Ha.
<laughs> Ya
Ha, aynı marka. Bak Oramako, bura ma. Evet başkanım.
Aynen.
Al sana havlu.
Yalnız burada başka bir olay var.
Hadi la.
Havalandırma borusunu kesmişler.
Kesmişler.
Tesisat koymak için, tesisatın parçasını koymak için.
Bir dakika, ben ışık tutayım mı oraya?
Tutsana başkanım. Tutabiliyor musun? Evet.
Yok daha neler ya.
Yani boruyu kesmişler. Bildiğin kesmişler ve bu tesisat yerleştirmişler.
Abi yemişim tesisatını, zaten kolonları cacık bunun ya.
Evet. Yani sırf şu kolonu uydurabilmek için. Bunu da buradan alabiliriz artık.
Abi çıkartın onun orijinallerine dönelim yani. Orijinal ebatlarına dönelim.
Şu yan taraftan çekebiliyor musun Ferdi? Oradan daha güzel gözükür sanki. Baksana yani şu tarafını komple almışlar yani. Allah yazık.
Bir şey olur mu?
Yani
Orayı bir şeyle kapatmamız lazım.
kapatmamız lazım. Yani şu borudan bulabilirsek çok iyi olacak ama daha iyi değil mi gözüküyor?
Buradan belli oluyor abi zaten. Evet. Yarığı gözüküyor.
Yani bunu da nasıl yapmışlar?
Komple almışlar.
Ee, tabii oradan hava gelmesin diye havluyla tıkamışlar.
Hava gelmesin diye mi yoksa?
Bunu da buraya koymuşlar şu şekilde.
Allah'ın Japon.
Evet, yani buradaki havalandırmayı iptal etmiş arkadaşlar. Yani orayı tıkamışlar.
Tebrik ediyorum.
Bu tesisatın parçasını da buraya koymuşlar.
Bu ne? Burada da tesisat şey var.
Aynen bu şekildeydi yani, şu şekilde.
Abi burada da kablolar var. Bunlar ne?
Vay be.
Orada da arka
Bakalım.
Nerede bunlar nedir?
kolonlara gitme kablosu abi sanırım.
Nereden geliyor onlar?
Ha, hepsi burada. Quality yani arka taraftan geliyor büyük ihtimalle.
Arkadan geliyor. Orayı uzatmışlar abi. Oradan da kesip iptal etmişler.
Hmm.
O zaman bunda tesisat varmış.
Varmış.
Varmış evet. High quality diyor altında.
Tıs ıtıs. Vay be.
Varmış ama burayı çok kötü yapmışlar yani. Bunu çıkarıyorum artık bunu. Hiçbir değeri kalmadı bizim için.
Vay.
Bunlar da hazır. Temizlenecek, boyanacak. Henüz işlemi alınmadı.
Kabriyonun farları boya için getirdik. Sağ solu, içi dışı her tarafı boyandı. Boyanmadan önceki hali.
Ayağına çan akım yaptı Allah aşkına.
Kolay gelsin, iyi günler. Sağ olasın. Arabanın şaftını mı takıyorsunuz?
Değil mi ya?
Oldu gel.
Oo.
Çok güzel ya. Ne haber abi? Sağ olasın, hoş geldin. Allah. Tabii bu ayarsız burada. Ayarlanacak. Baba hayırlı olsun.
Gece saat on bir buçuk arkadaşlar. Çayımız burada. Aracın motor içi temizliği devam ediyor. Buraları özellikle kontrol etmek istedik. yüz yirmi dörtlerin en büyük sorunu buraların çürük olması. Artı buralar.
Ne çarpıyor? Bak bak oradan burası bak. Gördün mü bak üstten çok eritiyor biz onu aşağı indi. Sen burayı burayı alma sen kafanı da getir abi.
Ee, gelen benim araba zannediyor bunu. Jantlara bakıyorlar, vay falan yapıyorlar. Jant yapmışsın hesabı. Ha, benim böyle jantım olsa arabayı sokağa çıkartmam ya.
Bir de şey yapmış ha, öylesine emanet mi dedi.
Ha diyor ki üç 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 parçalara sığmadı, bunu emaneten taktım size diyor.
Gelişigüzel mi aldım dedi.
Bak bol, bolluğa bak.
Ha, emaneten taktım diyor. Evet.
<laughs>
Emaneten taktım.
Ben de diyorum emaneten?
Emaneten taktığı şey bu.
Ne emaneten?
Evet.
Yani lambur lumbur takmış işte.
Ya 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 sırf gelebilmek için, anladın mı?
Ercüment Bey kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Teşekkürler.
Yeni ışığınızı takmışsınız.
Al çıkardım.
Kontrollerimizi yapalım. Temizliğimizi yapalım.